Oldu. Yine kaza oldu.
Evet, iki bin yirmi üçte oldu. sekiz dokuz ay önce.
Hı hı.
Şimdi bu akşam ne oldu? Kendi yakınım olduğu için üzüntüden konuşmuyorum. Belediye başkanıma sesleniyorum. Oy, oy istemeye hangi yüzle geleceksin Çamköy'üne?
Bir dalgıç istiyoruz, dalgıç.
Verdiğin sözleri bırak. on dört tane sanatçı getirip de paraları onlara vereceğine iki tane direk ışığı niye dikemedin? Buraya, buraya niye üst geçit veya alt geçit yaptırmıyorsunuz? Biz vatandaş değil miyiz? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamıyoruz muyuz? Biz Amerika vatandaşı mıyız? Bizim vergilerimiz, oylarımız nereye gidiyor? Biz insan değil miyiz? Buradaki zulümleri görmüyorsunuz mu? Çoluk çocuğumuz okula gitmiyor, gidemiyor. Servislerinden zor gönderiyoruz. Kendimiz geçemiyoruz, işe gidemiyoruz. Ya lütfen, insan, insanız. İnsan gibi konuşmak gerekiyorsa insan yüzüyle gelin bakın. Vicdanen buraya bakın. Sizden isteğimiz bu.
Bir dalgıç istiyoruz buraya, dalgıç.
Biz buraya alt geçit ve üst geçit. En az bir ışık. Lütfen. Bu konuşmam sadece Çamköy için değil. Düzce'nin bütün geneline, bütün çocuklarına, bütün yaşayanlarına, yol sorunu olanlara gitsin.
Evet. Evet. Evet.
Hep, hepimiz bir olalım, vatandaş olalım, el birlik olalım. Bu yol sorununu halledelim. Lütfen.